Bugün Pause Slime Challenge oynuyoruz Evin Neighbor'la.
Kimle oynuyorsun?
Evin Neighbor'la.
Evet, nelerimiz var? Bir sürü şeyler var. Hadi bakalım başlayın. Tamam.
Evin Neighbor sen de boyalar. Ay dur Evin Neighbor ben yeşilden al. Ben de mavi.
Hadi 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 hadi, hadi. Acele edin bakalım. Bakalım hanginizinki daha ilginç olacak. Ada yeşil, Hello Neighbor mavi döktü. Hello Neighbor onun içinde daha var. Bak ya. Hello Neighbor. Yapma Hello Neighbor. Hello Neighbor az dök. Hello Neighbor. Duymuyor musun beni? Az dök biraz. E kalsın biraz, adaya da kalsın. Hadi bakalım. Pas. Hello Neighbor'a pas. Hadi bakalım Ada. <laughs> Böyle donarsın sen işte. <laughs> Aferin Ada. Tamam. Çalıştırdım. Ketçap ya, ketçap.
Yere atarsan sana ceza veririm.
Ada pas. Bebeğe döküyorsun. Aa tamam yeter yeter.
Sağ ol Neighbor.
Ada uyan.
Sağ ol Evin Neighbor. Çok iyi gider bebe ya.
Aa evet. Çak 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 Hello Neighbor'a. <laughs> Evet.
Yalancı.
Evet. Hello Neighbor.
Ben biraz kendime tıraş köpüğü yapıyorum.
Salça. Salçalı. Aa ketçaplı. Kötü mü koktu?
Tıraş köpüğü. Biraz ben.
Hello Neighbor pas pas.
İşte güzel bir şey geliyor Evin Neighbor'a. Kalem çok iyi gider.
Hadi bakalım.
Biraz kendime.
Ama Hello Neighbor'ı dondurdum Ada Su. Hello Neighbor'a dökmen lazım.
Yes.
Evet. <laughs>
Kalem kalem.
Eline mi geldi? Kuş boku gibi olmuş. Krem krem. Ada dondun. Pas. No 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 no. Ada. Ada play.
Yes, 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 yes.
Play. Evet. Dökemeden bitti.
Boya.
Geçmiş olsun.
Anne bu ne?
Boraks.
Hangisi boya?
İkisi de boraks kızım. Az dök. Az çok dökme. Dök biraz dök. Dök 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 dök. Sık biraz anneciğim sık. Sık biraz. Sık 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 tamam. Karıştır şimdi. Hadi kızım. Hadi bakalım Hello Neighbor başka ne dökeceksin? Sen tıraş köpüğü dökmüyor musun Hello Neighbor? Boraks döküyorsun sen. Hello Neighbor pas. Pas. Ada dondu.
Ben Hey. Seninkine çok.
Bebe yağı. Yardım etmemi ister misin? Ada başka bir şey dök. Krem dök yine. Hello Neighbor play.
Tamam Hello Neighbor, tamam. Tıraş köpüğünü bitirdin.
Hayır hayır. Haksızlık.
Hadi karıştır bakalım Adasu.
Çok güzel ama. Biraz da beyaz kullanacağım.
Hadi kullan bakalım. Bebeği yağını açar mısın Hello Neighbor? Ya gördün mü ne kadar güçlü Hello Neighbor Adasu.
Biraz bundan dök. İyi.
Bakayım Hello Neighbor.
Ben hepsini döktüm.
Ay, mayonez gibi olmuş. Mayonez gibi olmuş Hello Neighbor.
Bakar mısın?
Evet Adasu. Hadi tamam yeter Adasu, karıştır bakalım. Bebeğe da dök. Oo, misler gibi koksun. Ha, boraks döküyor Hello Neighbor. Ha, tamam çok dökme Hello Neighbor. Ada karıştır bakalım sen. Boraks döktü. Döktü. Koyulaştırıyor, slime yapıyor.
Elime geçiyorum ben.
Hayır hayır, karıştır iyice Adasu. Karıştır biraz.
Ben biraz kendim ketçap döktüm.
Hayır hayır, dökme ketçap sen.
Kalem döktüm. Şu kalemden döktüm mü?
Adasu tamam. Adasu bence yeterli seninkisi anneciğim.
Kalem dökmedim.
Ay, Hello Neighbor'ınki çok kötü oldu. Ve mutlu son. Adanın slime'ı çok güzel oldu. Hello Neighbor <laughs> slime'ı olmadı. İçine ketçap atarsanız, mayonez atarsanız o slime tutar mı? Hello Neighbor. Olmadı değil mi? O kadar da boraks tutkal boşa gitti. Sırf zararsın Hello Neighbor. Adası. <laughs> Adası göster bakayım bir daha. Oley. Hadi bay bay yapın bakalım arkadaşlara.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.